Neyse ben başlatayım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ümid'in Köy Hayatına hoş geldiniz. Bugün de buraya geldik. Ee, Ümit balık almış gelmiş pazardan, taze balık arkadaşlar. Onu da annesi temizlemiş. Gelin buyurun biz de yiyelim dediler. Ben de zaten yemek hazırladıydım. Dedim Allah razı olsun yine davetiniz için dedik. Çaya gelelim dedik. Çay içmeye geldik. Ben gene de pek misafirliğe gitmem arkadaşlar. Evden çıkmam, köyden gelene bir Güllü neneye gelirim. Bir yengeme, başka da kimseye gitmem. Çok sevdiğiniz değerli Manış teyzenin şu an karşınızda çay içiyor. <laughs> Yarın ne kadar diyecekler. Özlem burada çıkmış o hale diye. Konuşsana evladım.
Var mı diyor?
<laughs> Yok lan anneme.
Aleyküm selam arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Anneme diyorum.
Yoruyorsunuz.
<laughs> Konuşsana evladım.
Vallahi biz de oturuyoruz Ümitgil'den. Çay içiyor ondan sonra. Bir oturalım bir çay neyim içelim dedim ondan. Ümit'in telanında bir şey konuşalım dedim.
Beni zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hacer'in koy hayatındaki Özlem bacınız.
Öyle.
Ee, bacınızı üzüyorlar.
Bacımın oğlu vardı, ekmeğe yedi de kalktı gitti, oğlu gidince de biz de buraya geldik. Çay içiyor, buyurun gelin içelim dedim.
Bol bol takip alın arkadaşlar.
Ümit'e yardımcı olun.
Kalpler atın, beğeniler atın. Ümit de ilerlesin. Ümit de iyi bir çocuk, iyi bir kardeşimiz. Allah razı olsun. Kimseye bir zararı, bir kötülüğü yok. Şurada beraber büyüdük. <coughs> Bir an önce şifresi gelsin. Öyle bekliyor yazık o da şifrem gelsin diye. Herkes nasıl kazanıyorsa Ümit kardeşimiz de kazansın. Bunun da hakkı. Sen de iyi çek lan videoları. <laughs>
Kazansın ne varsa Ümit de kazansın.
Biz böyle konuşuruz arkadaşlar, yanlış anlamayın. Dağı taşı tepeyi nemçek işten öğreneceğim. Bazen Marış'tan nemçek. Anne.
Bana nesine konuşuyor ki?
He.
Vallahi konuşurum, niye konuşmam, ben Ümit'in hakkında konuşurum.
Bazen ben kendim çekerim ya.
En fazla yirmi dakika nem çek, on beş yirmi dakika nem izlesinler ya. Ben geçen ta şeye çıktım kayaya. Filiz ablanın evini nem çektim.
Kayaları mayaları çek.
Hatta ona da yazdım, evini çektim. Bak hele diye Allah razı olsun Özlemli yazmış o da bana. Gurbettekilerin.
Ümide de, Ümide de yardımcı olun arkadaşlar, yazdık. Ne öğreteceğim?
He. Ben de yakında açacağım.
Anası çıkmıyor, anası hacıya gitti geldi de.
Hepinizi geçeceğim. Tabii canım yasak. Abdest alıp namaz kılan bir kadın, ümreye, hacıya giden bir kadın.
He.
Arkadaşlar Güllü'nün aslında doğru bir şey yapıyor. Hatime gidiyor. O kadının video çıkması olmaz. Ayıp olur.
Ondan sonra ne olacağım?
Doğruyu yapıyor. Ona da anlayış göstermesi lazım Ümid'in.
Onun yerine de biz konuşma yapıyoruz.
Yapacak bir şey yok. Saygı duymak lazım. <coughs> Ben de dedim konuşayım bari dedim. Müsait değildim. Normalde aslında eşofman var arkadaşlar ayağımda. Ben böyle çıkmayı sevmem de o yüzden. Başka zaman inşallah yine çıkarım, ben konuşurum. Ümid'in kanalını ben elinden alacağım, ilerleteceğim bu gidişinden.
İlerlet kız yazdık.
Zaten de sevmezsen mahallede şey olmaz ya.
Bazı da he, bazı da Ümit'in şeysine var.
Vallahi beni severler, ablamın kanalında da pek severler beni.
Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Gördüğünüz gibi bugün hamsi yaptık arkadaşlar. Bugün de böyle olsun diye. Hamsiyi koydum tavaya, hopladı çıktı havaya. Hamsinin gözleri yeşil yeşil. Sobamız da yanıyor arkadaşlar. Çayımız da demleniyor. Bugünlük de bu, bu kadar olsun şimdilik.